Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında yine birlikteyiz. İsrail Başbakanı Netanyahu'dan Suriye saldırılarını genişletme tehdidi. Biliyorsunuz Dürzilerle alakalı durumda e, Suriye'deki gelişmeler karşısında Netanyahu Dürzilere destek verdiğini açıklamıştı. Suriye'nin Suveyda şehrinde Dürzi gruplar ile Arap aşiretler arasında günlerce süren çatışmalarda ateşkes ilan edilirken Başbakan Binyamin Netanyahu'dan skandal bir tehdit geldi. Suveyda'ya düzenlenen hava saldırılarını hatırlatan Netanyahu, "Umarım daha fazlasını yapmak zorunda kalmayız. Bu büyük ölçüde Şam'ın neyi yap- yapacağı ya da yapmayacağına bağlı." dedi. İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, Suriye'nin yoğun saldırılar, Suriye'ye yoğun saldırılar gerçekleştirdiklerini belirterek Şam yönetiminin tavrına bağlı saldırıları genişletme tehdidinde bulundu. İsrail Başbakanlık Ofisi, Başbakan Netanyahu'nun Maliye Bakanı Bezalel Smotrich ile işgal altındaki Batı Şeria Ürdün Vadisi'ndeki Ultra Ortodoks Yahudi Haredi İsrail Ordusu Birliği'nin ziyaretinde yaptığı konuşmayı yayınladı. Netanyahu, Suriye'de faaliyet gösterdiklerini ve Suriye'nin güneybatısını silahla, silahsızlandırılmış hale getirmek zorunda olduk, olduklarını söyledi. Netanyahu, "Umarım daha fazlasını yapmak zorunda kalmayız." Egemenlik haklarını hiçe saydığı Suriye'nin İsrail için ikinci bir Lübnan'a dönüşmesine izin vermeyeceklerini ile ileri süren Netanyahu, Suriye'deki Dürzileri korumakla yükümlü olduklarını savundu. Netanyahu, Suriye'ye yoğun saldırılar düzenlediklerini belirterek, "Umarım daha fazlasını yapmak zorunda kalmayız. Bu büyük ölçüde Şam'ın neyi yapacağı ya da yapmayacağına bağlı" sözleriyle Suriye saldırıları genişletme, genişleme tehdidinde bulundu. Genişletme tehdidinde. Suriye'de de yaşanan çatışmalar. Süveyda'da iki gün önce Dürzi grupların Bedevi aşiretlerle birlikte silahlı çatışmalarında en az otuz kişi olmuş, yüz kişi, yüz kişi yaralanmıştı. Evet, teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Var olun.